Sevgili Mutfak'tan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle krema dolgulu elmalı muhteşem tart tarifimi paylaşacağım. Bildiğiniz bütün tart tariflerini unutturacak muhteşem bir tarif. Tart için gerekli malzemelerimi sayarak hemen yapımına başlamak istiyorum. Hamur için gerekli malzemelerim şöyle. Öncelikle yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış margarinim var. Arzu edenler tereyağı da kullanabilir. Ardından bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı üzüm sirkesi, bir yemek kaşığı yoğurt, yarım su bardağı toz şeker, alabildiği kadar un, yarım paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilinim var. İlk etapta bir su bardağı un ekleyip devamında aldığı kadar un ilave edeceğim. Ne kadar un kullandığımı sizlerle de paylaşacağım. Malzemelerimi yoğurma kabıma aktardıktan sonra ilk etapta bir su bardağı un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurunuzun aldığı un miktarı yoğurdunuzun kıvamına ve yumurtanızın büyüklüğüne göre değişecektir. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. iki yüz milimlik klasik su bardakları ile üç su bardağı un gitti. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur yoğurdum. Hamurumun üzerini kapatıp diğer malzemelerimi hazırlayıncaya kadar buzdolabında dinlendireceğim. Hamurum buzdolabında dinlenirken ben de elmalı harcımı hazırlamaya başlıyorum. Bunun için dört adet elmam var. Çekirdeklerini çıkarıp kabuklarını soyuyorum. Rendenin iri tarafıyla elmalarımın hepsini rendeleyeceğim. Rendelediğim elmalarımı tencereye aldım. Üzerine dört yemek kaşığı toz şeker ilave ettim ve ocakta sürekli karıştırarak elmalarımı kavurdum. Elmalarımın tamamen suyunu çekmesini beklemedim. Elmalı kurabiyede hazırladığımız gibi değil, biraz daha sulu bir kıvamda bıraktım. Elmalı harcım hazır. Ee, soğuması için kenara kaldırıyorum. Bu arada arasının kremasını hazırlayacağım. Bunun için yarım su bardağı toz şekeri, iki yemek kaşığı silme dolu nişasta, bir yemek kaşığı silme dolu un. Tencereme alıp biraz karıştırdıktan sonra üzerine iki yüz milimlik su bardaklarıyla iki su bardağı süt ilave ediyorum.
Muhallebimi ocakta sürekli karıştırarak koyulaşıncaya kadar kaynattım. Üzerine bir paket şekerli vanilin ilave ettim. Bir adet de limon kabuğumun rendesini ilave edeceğim üzerine. İnce bir şekilde rendelediğim limon kabuğumun rendesini de ilave edip tekrar güzelce karıştıracağım. İçerisinde nişasta olduğu için muhallebiniz çok hızlı bir şekilde koyulaşacaktır. Muhallebiniz tamamen soğuyuncaya kadar karıştırmayı bırakmayın lütfen. Soğudukça da yoğunluğu artacak. Sulu bir kıvam istemediğim için e, tart hamurumu yumuşatmaması için koyu kıvamlı bir muhallebi hazırladım. Soğurken karıştırmayı ihmal etmeyin sakın. Elmalı harcım ve limonlu kremamı hazır ettikten sonra buzdolabından hamurumu aldım ve ikiye böldüm. Taban için kullanacağım hamur diğerinden daha büyük. Üzeri için ayırdığım biraz daha küçük bir parça. İki streç film arasında hamurumu merdane yardımıyla kalıbımdan biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. Ben ortası çıkabilen bir tart kalıbı kullandım. Eğer mümkünse bu şekilde bir tart kalıbı kullanmanızı tavsiye ederim. Tartınız piştikten sonra kırılma yapmadan güzelce servis tabağınıza aktarabiliyorsunuz. Hamurumu dikkatli bir şekilde kalıbıma yerleştiriyorum. Bu işlemi yaparken hamurunuzun her yerde eşit kalınlıkta olmasına dikkat edin lütfen. Hamurun kenarlarını, köşelerini güzelce düzelttikten sonra elimle kalıbın şeklini alması için hafifçe bastırıyorum hamura. Hamurumu kalıba güzelce yerleştirdikten sonra pişerken ortası kabarmasın diye çatalla orta kısımlarına delikler açacağım. Tart tabanım artık dolgu için hazır. Öncelikle içerisine hazırlamış olduğum limonlu kremam ile dolduracağım. Çok lezzetli ve oldukça koyu kıvamlı bir krema bu. Elma ile uyumu da inanılmaz e, güzel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Denediğiniz zaman hak vereceksiniz. İnşallah deneyen arkadaşlardan yorumlarını da mutlaka bekliyorum. Krema dolgumu da hazırladıktan sonra üzerine elmalı harcımı yayıyorum. Arzu ederseniz elmalı harcınıza yarım su bardağı ceviz veya fındık kırığı da kullanabilirsiniz ama kesinlikle böyle denemenizi tavsiye ederim önce.
Elmalı harcımı da limonlu kremamın üzerine düzgün bir şekilde yaydırıyorum. Her yeri eşit olacak şekilde. Artık iç dolgum hazır. Şimdi üzeri için, e, ayırmış olduğum hamurumu açıp şekillendireceğim. Siz istediğiniz şekilde üzerinin süslemesini yapabilirsiniz. Ben, e, ince uzun şeritler halinde kestiğim hamurumla süsledim. Ama açtığınız hamurunuza kalıpla şekil verip o şekilde koyabilirsiniz. Veya ayırmış olduğunuz hamuru derin dondurucuda bekletip, e, elmalı harcınızın üzerine rendeleyerek de kullanabilirsiniz. Vaktiniz varsa bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ederim. Çünkü sunumda böyle, e, daha şık durduğunu düşünüyorum. Açtığım hamuruma yaklaşık bir santim genişliğinde ince uzun şeritler, e, halinde dilimliyorum. Her bir parçayı aralarında bir parmak boşluk kalacak şekilde tart kalıbıma yerleştiriyorum. Önce alt sırayı oluşturup ardından da üst sırayı oluşturacağım. Bu kısım tamamen, e, arzunuza, hayal gücünüze kalmış. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Geriye kalan hamur parçalarımı da tekrar açarak, e, çok küçük çiçek kalıplarıyla kestim ve hamurlarımın ek yerlerine koydum. Artık pişmek için hazır. Önceden on beş dakika kadar yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırınımın alttan ikinci rafında toplamda kırk beş dakika sürdü benim tartımın pişmesi. Fırından fırına bu süre değişiklik gösterecektir. Ee, dikkatli bir şekilde her tarafı eşit kızarıncaya kadar fırında pişirin lütfen. Tartımı fırından almadan önce, e, bir beş dakika kadar da altının da tamamen kızardığından emin olabilmek için beş dakika kadar da fırının en alt rafında pişirdim tartımı. Tartım biraz soğuyup dinlendikten sonra üzerine pudra şekeri serperek servis yapacağım. İçini de gösterebilmek için sizlere hemen bir dilim kesip, e, iç dokusunu da göstermek istiyorum.
Elmalı kremalı tartımızın iç dokusu da bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş. İki lezzet birbirine gerçekten muhteşem yakıştı. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Ben keyifle hazırladım videomu. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Henüz kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden de haberdar olabilmek için bildirimler al zilini de aktif etmeyi unutmayın lütfen. Tariflerimizden daha çok arkadaşımızın faydalanması için videolarımı paylaşabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni bir tarifle, yeni bir videoda tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.